Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomu daha önce iki defa yükledim. İki defa kaldırıldı. Sebebini bilmiyorum. Çok faydalı bir içerik. Eminim birçoğunuzun işine yarayacak bu yöntem. Benim bu iki tane porselen çaydanlığımın kapakları yok. Bir tanesi kırılmış, diğeri ise kaybolmuştu. Atmaya veya işte farklı bir şekilde kullanmaya bile kıyamadım. Çünkü sevdiğim çaydanlıklarımdı. Üstü böyle kapaksız olunca biliyorsunuz ki altı da işe yaramıyor. Biraz bekledim, belki ufak şekerliklerin kapağı bunlara denk gelir falan diye ama bunlara uyumlu hiç kapak bulamadım. En sonunda bunlara özel kapak yapmak şart oldu. En azından bir deneyeyim dedim ve sonuç gerçekten mükemmel oldu. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. İlla ki çaydanlık olmasına gerek yok. Çok sevdiğiniz bir baharat takımının kapakları kırılmış olabilir, kaybolmuş olabilir veya farklı bir porselen ürününüzün hepsine aynı teknikle onlara özel kapak yapabilirsiniz. Maliyeti de hiçbir şey. Tamamen elde olan malzemeler. Sadece iki liralık bir alçı alacaksınız. Kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Lütfen açıklamalar kısmını okumayı unutmayın. Streç kısmına şöyle çaydanlığın ağız kısmını kapattıktan sonra bir top yardımıyla aşağı doğru biraz esnetiyorum. Ve daha sonra alçı karışımımı hazırlıyorum. Daha hızlı donsun isterseniz karton piyer alçısı, daha pürüzsüz olsun isterseniz de beyaz çimento kullanabilirsiniz. Ben ikisini aynı miktarlarda karıştırarak kullandım. En iyi sonucu da bu şekilde elde edersiniz. E, alçının kıvamı ise bir kek hamurundan birazcık daha koyu olabilir. Şöyle aşağı doğru esnettiğim streç filmin üzerine alçı karışımımı döküyorum. Elimle veya bir spatula bıçak yardımıyla şöyle düzeltiyorum. Daha sonra üzerine aynı alçı karışımının birazcık kurumuş halini hamur gibi şöyle elimde yuvarlayıp orta kısmına yerleştiriyorum. Parmağımla düzeltmeleri yapıyorum. Ama bir iki saat kuruduktan sonra düzeltmeler çok daha kolay oluyor. Zaten en son tamamen kuruma sağlandıktan sonra da suyun içerisinde bulaşık süngerinin sert kısmıyla e, zımpara işlemi yapacağım. Bunu kurumaya bıraktım ve diğerine geçiyorum. Diğeri için daha pratik bir yöntem geldi aklıma. Şöyle bıldırcın yumurtası kabı için aynı alçı karışımını hazırlayıp bu bıldırcın yumurtası kabına dökeceğim.
Aynı işlemi buna da yaptım. Düzeltmeleri de yaptıktan sonra kulp kısmına bu e, dünden bıldırcın yumurtası kabına sıktığım alçıları çıkarıp yapıştıracağım. Ben şu şekilde tek bir tanesini yarım olarak yapıştıracağım. İsterseniz bir diğerini de üstüne yapıştırarak yuvarlak şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. Bunu da kurumaya bırakacağım. Kartonpiyer alçısı ve beyaz çimento karışımı e, tam olarak e, yedi sekiz saatte kuruyor. Ama her bir saatte bir ben şöyle üzerlerinden düzeltmeleri yapıyorum. Tam sekiz saat sonunda e, tamamen kurudu. Şimdi normal çeşme suyunun içerisine, ne sıcak ne soğuk olacak, onun içerisinde süngerin sert tarafıyla zımpara işlemi yapacağım. Gerekirse normal zımpara ile de zımparalayabilirsiniz. Ben gerek görmedim çünkü e, gayet pürüzsüz oldu. Daha sonra BİM'den aldığım şöyle desenli bir peçetem vardı. Şu çaydanlığımla çok güzel uyuyordu. O yüzden bunu da onu kullanacağım. O kadar çok desenli peçete var ki mutlaka kendi çaydanlığınıza uygun bir desen bulabilirsiniz. Zaten her videomda hep söylüyorum. Mutlaka hani bu işleri seviyorsanız mutlaka evinizde bir dekupaj tutkalı bulunsun. Sadece dekupaj tutkalı ve beyaz boyayla o kadar çok değişiklikler katabilirsiniz ki. Bu tutkalın da fiyatı zaten normal beyaz tutkalla aynı.
Daha önceki videolarımda e, dekupaj, peçete dekupaj nasıl yapılır çok detaylı bir şekilde anlattım. Diğer videolarıma da göz atarsanız sevinirim. Yine burada da özet geçeyim. İstediğim deseni kesiyorum şöyle kabaca. Öyle çok çok e, dibinden dibinden kesmenize gerek yok. O beyaz kısımlar zaten kayboluyor tutkalı sürdüğümde. Kenar kısımları için de mesela elimde gold boyam yoksa şu kenardaki gold çizgileri kullanacağım. Peçeteyi yapıştırırken katlarından mutlaka ayırıyoruz. Ve e, tutkalı altından değil, direkt peçeteyi yapıştıracağımız yeri belirleyip üzerinden şöyle parmağınızla ya da fırçayla sürerek yapıştırıyorsunuz. Ve bu tutkal peçeteyi içerisine gömüyor. Çok sağlam oluyor. Hele bir de üzerine vernik sürerseniz hiçbir şekilde o peçete çıkmıyor. Isıya ve suya dayanıklı oluyor. Boyayıp peçete dekupaj uyguladığım bu çaydanlığın yapılışını da izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Bir sene oldu o çaydanlığı kullanalı. Günlük çaydanlık olarak kullanıyorum ve hiçbir problem yok. Her gün yıkanıyor. Zaten ısıya maruz kaldığı için bir nevi fırınlama işlevi görüyor ve daha da sağlamlaşıyor. Kestiğim ince gold çizgiyi de şöyle kenarlarına yapıştırıyorum. Gayet uyumlu oldu bence. Bu tamam. Son olarak da vernikleyeceğim. Bunun için ise uygun bir peçete bulamadım. Buna da aslında renkleriyle çok uyum sağlamayan bir boyam vardı. Biraz açık kalmıştı. Biraz siyahla biraz gold'u karıştırarak ona uygun bir renk elde etmeye çalıştım. Ve e, diş fırçası ile şöyle sıçrattım. Bu pek uyumlu olmadığı gibi biraz ton farkı oldu ama olsun, hiç yoktan iyidir. En azından bir kapağı oldu artık. Ve e, son olarak bunları vernikleyeceğim. Vernik olarak benim elimde olduğu için Cadenz'in sır verniğini kullandım. Ama e, kristal vernik dedikleri bir vernik var. Her türlü markanın olabilir. O vernik e, porselenlerinizin parlaklığını verecek. Yani tamamen e, parlak olacak. Onu kullanmanızı tavsiye ederim. Bugünkü videom da bu kadardı. Umarım videom sizler için yararlı olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalım henüz çok yeni. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Benden istediğiniz geri dönüşüm, kendin yap, boyama, yenileme, değerlendirme videoları varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.